Dostlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda biraz e, şans oyunu, biraz da upgrade yapacağız. E, neler yapacağız? Şöyle hemen bir envanterimizi açalım. Şöyle çok ufak e, bir upgrade ile başlayacağız dostlar. Nelerimiz var? iki tane artı üç Rebirth M D'miz var. iki tane artı yedi M D'miz var. Bir tane de artı beş Dark Vein'imiz var. Bunu artı altıya atacağız. M D'leri de e, Rebirth'ten artı dört artı beş yapmaya çalışacağız dostlar. Onun dışında e, birkaç tane gemimiz var. Bir de Low C R Box aldık. kırk küsür tane. Şöyle bakın, kırk üç tane var. Bir de bunları kıracağız dostlar. E, şimdi şöyle Anvil'in başına yavaştan gelelim. Ama ondan önce dostlar şöyle Rebirth basma kağıdımızı da alalım. iki tane. Tamamdır. E, bir tane de busa ihtiyacımız var. Busu da pazardan, e, N P C'den çekelim. Busumuzu da aldık dostlar. Dostlar şans dileyin. Ee, inşallah buradan karlı bir upgrade ile ayrılırız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın diyelim. Şöyle yavaştan anvilimizi açalım dostlar. Yavaş yavaş basacağız. Sindire sindire. Çok hızlı basmaya gerek yok. Ee, Anvil bu gece bize bir şeyler verecektir. İnanıyorum vereceğine. Şimdi böyle başta bir tane stiletto çakmalımızı bir atalım dostlar. Burada Dark Vein'imizi artı altı yapmaya çalışacağız. Artı altı yapıp satmaya çalışacağım dostlar. Kâr etmemiz lazım çünkü. E, yediye denemeyeceğim eğer artı altı olursa. Onun dışında şöyle bir tane daha stilettomuzu atalım. Bir stiletto daha attık dostlar. Hatta şöyle yapalım. Bir saniye. Böyle meşhur, kendimce meşhur bir köşem var. Arkamızı da sırtımızı da e, Kedex'e dayadığımıza göre dostlar, e, bizim için çok çok karlı bir upgrade olacak gibi geliyor bu. Eğer olmazsa da yapacak bir şey yok. Bakalım, sağlık olsun diyeceğiz. Dostlar şöyle M D'mizden bir tanesini artı sekize atalım. Bekleyelim biraz. Bir preview daha yapacağım. Şöyle iptal edeceğim. M D'mizi koyacağız. Busumuzu koyacağız. Preview demeden ok diyeceğiz. Bir tane cancel ok. Ok diyeceğiz. Yanacak. <laughs> Neyse dostlar, sıkıntı yok. Ee, şu bir tane daha stilettomuzu atalım. Şöyle. Sonra sıra diğer M D'mizde. Şöyle diğer M D'mizi de koyalım bakalım dostlar. Böyle bu sefer bir preview yapalım. Bir cancel. Tekrar M D'mizi koyalım. Ee, nereye koyalım? Nereye koyalım? Sağ üst köşeye koyalım. Bir tane preview yapalım. Bekliyoruz. Ok dedik. Oka basılı tuttuk. üçe kadar sayacağız. bir, iki, üç. Yandı. Sağlık olsun. Şimdi e, onlar yandı. Ee, bir tane de M D atalım. Böyle yapalım dostlar. Ben yanlış bir şey yaptım sanırım. Heh, tamam, yüzde elli oldu. yüzde üç gösteriyordu çünkü.
Şöyle bakalım artı dört, e, M D'mizi basabilecek miyiz? Arkadaş da artı dörde bastı. Bakalım bizim de M D'miz artı dört olacak mı? Süper. Tamam. Bir tane M D'miz artı dört oldu dostlar. Artı dört Rebirth M D'miz tamamdır. Tekrardan bir tane stiletto atalım yakmalık olarak. Şöyle direkt atıyoruz. Attık. Yandı. Diğer M D'mizi aynı şekilde koyalım bakalım dostlar. Ee, yine aynı şekilde burada da biraz bekleyeceğim. Şu anda benimle beraber başkaları da upgrade yapıyor. Sol alttan bir tane fail yazısını bekleyeceğim dostlar. Ben, e, şimdi buraları keserim tabii ki. Biraz bekleyeceğim. İnat ettim. Birinin, e, sol alttan fail yazmasını, upgrade yaparken fail yazmasını bekleyeceğim derken arkadaşımız yaktı. Bir preview yapıp ok yapıyoruz. Her şeyimiz tamam. Bastık. Yandı. Sağlık olsun dostlar. Bir tane artı dört M D'miz var. Bir tane de artı beş Dark Vein'imiz var. Şimdi bunları nasıl basalım? Anvil'i kapatmadan Dark Vein'i, e, bir atsam mı acaba öncesinden artı altıya diye düşünüyorum. E, ya da Dark Vein'imizi atalım dostlar ya. Dark Vein'i atalım. yüzde elli beş şansımız var. Bakalım Dark Vein'imiz artı altı olacak mı? Artı altı olursa, e, en azından bizim zararımızdan kar ettirebilir. Bakalım dostlar. Basıyorum. üç, iki, bir, bastım. Süper. Harika oldu. Çok güzel oldu bu. Artı altı Dark Vein'imiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle yapalım dostlar. Hemen, e, bir karalis çekelim tekrardan. E, şimdi şöyle artı dört, e, Rebirth M D'nin fiyatı yanlış hatırlamıyorsam, e, beş G B falan ediyor. Ben iki tane M D'yi beş G B'ye aldım dostlar. Ama, e, artı dörtte bırakmak istemiyorum. E, olacaksa tam olsun, olmayacaksa da hiç olmasın diyeceğim M D'lerde. O yüzden, e, şuradan bir tane daha scroll'umuzu alıyorum dostlar. Upgrade scroll'u aldım. Açtım, koydum itemlerimizi. Dostlar şans dileyin. Şans dileyin. İnşallah bu item artı sekiz olur. Artı sekiz olursa, e, bizim için karlı olacak mı? Evet, karlı olacak diyebiliriz. Çünkü Dark Vein'i beş yüz kırk M aldık. İki tane M D'yi de, e, beş yüz M aldık. Aynen. on G B o şekilde yapıyor zaten. M D'ler de var. E, Trinalar falan da derken on iki on üç G B para yapıyor zaten. E, bizim için karlı olacak dostlar. Bu M D'nin artı sekiz olmasından başka şansı yok dostlar. Tekrardan şöyle sırtımızı Kedex'e yaslıyoruz. Bakalım dostlar. Bir de tozumuzu bastık mı? üçten geriye sayıyorum tekrar. üç, iki, bir, bastım. Hadi be. Bunun yanmaması lazımdı.
Kötü oldu. M D'nin yanmaması lazımdı. Ee, ama sıkıntı değil. Dediğim gibi şu Dark Vein'i artı altı olarak, e, satabilirsek belki de yani bir iki G B civarında bir zararımız olacak. Problem değil dostlar. Şimdi geldik asıl şans oyunlarına dostlar. Şu gemlerimizi ben bir hızlan alayım. Şimdi burada kırk üç tane Low C R box'ımız var. altı yüz küsür M para verdik bu Low C R box'lara dostlar. Gemler de bizim kendi kasmış olduğumuz gemlerdi. Böyle neden koyamıyorum? Böyle black gemlerden başlamak istiyorum dostlar. Hızlı hızlı bunları kırdıracağım. Yani buradan istiyorum ki bir takı alalım veya, e, unique item alırsak eğer onu da upgrade yapalım tekrardan. Satmakla uğraşmayalım. Tabii, e, takı gelirse, şöyle bir kok falan gelirse süper olur. Harika ötesi olur dostlar. E, onun dışında Low C R box'lardan gelen kırmızı kutuları da kırdıralım. Satmayalım abi. Satmayalım ya. Kırdıralım gitsin ya. Belki oradan kar ederiz ya. Basalım. Green gemlerden de gelecek bundan bir şey ya. Gelsin be. Gelmedi. dört tane yellow gemimiz kaldı. dört tane de silver gemimiz kaldı dostlar. Birincisini kırdık. İkinciyi de kırıyorum. Bastık. üç ve son olarak bastık, bir şey gelmedi. Böyle şunu kapatmak istiyorum dostlar. Kapattım. Birazcık uzaklaşacağım. İlk silver gemimizden buz geldi. İkinci silver gem'den yine buz geldi. Abi buz çıkıyor ya. Buz farmı. Bildiğin buz farmı. Ya bir şey çıksın yani ya. Bir şey çıksın ya. Bir kok gelsin ya. Abi bir şey çıksın ya. Neyse dostlar. Gemlerden de yüzümüz gülmedi. Şansımıza artık e, kutulardan bir şey çıkarsa bakalım. Böyle şu çelleri koyalım. Dostlar asıl olaya geldik. kırk üç tane low C R box'ımız var. Böyle biraz uzaklaştık. Şuradan kapı girişinde karakterimiz şurada dursun bakalım. Evet. Kutulardan nedense çok ümitliyim. Bir drop alacağız. Hatta, hatta bir tane Hellbreaker, bir tane de Dark Vein gelecek abi. Başka çaresi yok. Gelecek abi. Şöyle yavaştan dostlar kutularımızı kırdırmaya başlayalım. Yani hep kırmızı geliyor. Geçenlerde bir yeşil kutu gelmişti. Bir tane skill açma materyali geldi dostlar. Dördüncüden skill açma materyali geldi. Güzel oldu bu bizim için. Devam edelim. Gelsin ya. Buradan yüzümüzü güldürsün dostlar. Bir farklılık olsun. Bir heyecan olsun. Unique item atsın. Ona bir... Aha bir şey geldi. Vallahi bir belt geldi ama ne geldi bilmiyorum. Bakacağım. Lan oğlum ya. Sike belt ne ya? Chat'i kapatayım. En azından geleni görürüz. Sike belt geldi ya. Sos falan gelseydi bari. Neyse.
Edex sesimizi duy. Gönder bir şeyler. Para edecek bir şeyler gönder. Aha da Voe çıktı. Vallahi Voe çıktı. Edex teşekkür ederim. Gelmedi dostlar. Yani koskoca neredeyse altı buçuk G B'lik kutu aldık. altı buçuk G B'lik kutudan çıka çıka bir tane skill açma materyali, bir tane old Skebelt, bir tane de Voe çıktı. Yani Voe'nin fiyatı en fazla üç G B'dir. En fazla o da. Bakalım hemen. Aynen üç G B'ye koyulmuş kasa. Artı beşi, artı altısı ne kadar acaba? dokuz yüz elli. Buna üç, altı, on iki, on sekiz. Buna üç tane trina çeksek artı altıya denesek mi ya? Deneyelim ya. Dostlar ben şu çantamı bir boşaltayım. Bir de trina çekeyim. Bunu biz bir artı altıya deneyelim.
Dostlar bunu tekten böyle artı altıya basmamız yok mu be? Vallahi artı altıya basarsak güzel olur. Tekten Voye'miz artı altı bize hayırlı uğurlu olsun mu? Olsun be. Güzel oldu dostlar. Hemen Voye artı altının fiyatına bakalım. Açtık ama bir daha bakalım. Artı altı dokuz yüz kırk beş M'e koyulmuş dostlar. Biz de şöyle on on bir koyarız. Yani şu anda bir acelesi yok zaten. on on bir G B falan koyarız. Ben bir ortalama ne kadar harcadım acaba? Bir ona bakayım dostlar. Hemen geliyorum. Dostlar, Low C R Box'ları altı yüz elli M civarında vermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Dark Vein beş yüz kırk M. iki tane artı üç Rebirth M D'yi beş yüz M almıştık. iki tane artı yedi M D yüz on M'den aldık. E, benim K C M olduğu için, e, cebimizden nakit olarak çıkmadı. Ama tabii ki bunun pazar fiyatlarını yazacağım. üç tane Craftis bastık Rebirth için. yüz altmış iki M civarında o ediyor. dört tane de Trina ortalama iki yüz elli beş M para yapar. Yani dostlar bunların hepsini topladığımız zaman yirmi iki G B'ye yakın para yapıyor. Ortalamada, e, benim görüşüm Dark Vein ve Voye'yi sattığımız zaman bir tane de skill materyalimiz var. Bir tane de Old Skeleton'imiz var. Neredeyse bunların hepsini de satarsak yaklaşık kafa kafaya yapıyor. Yani bizi kâra sokacağını düşünmüyorum. Belki bir veya iki G B zararda olabiliriz ama dediğim gibi Karadis ve Trina bizde olduğu için, e, onu saymazsak kâr gözüyle bakabiliriz. Ama al, alıp da basmış olduğunuzu düşündüğümüz zaman da dediğim gibi ya kafa kafaya ya da bir iki G B civarında bir zararımız olabilir. seksen sekizde para var dostlar çantamda. Onunla da ben ufak bir şeyler yapacağım şimdi. Hemen kayda gireceğim. Şöyle on yedi tane bilek gem aldık. Bir tane daha paramız yetiyor mu? dört M dokuz yüz K yetmiyor. Lan çok az parayla yetmiyor. Dur. Neyse sıkıntı yok. Ee, dostlar on yedi tane de bilek gem aldım. Bunları da şöyle hızlı hızlı kırdıralım bakalım. Buralardan bir şey alabilecek miyiz?
Son bir tane daha dostlar. Onu da şöyle kıralım beraber. Bastım. Gelmedi. Sağlık olsun dostlar. Ben şimdi bir pazar açacağım hemen. Dostlar şöyle Dark Man'imizi on iki buçuk G B'den, bu emizde on G B'den pazara koyduk. Skibel otuz beş M. Skill Quest'te elli sekiz elli dokuz M'den pazara kurduk dostlar. Dostlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım sizler izlerken keyif almışsınızdır. Benim için güzel bir videoydu. Eğlenceli bir videoydu. Ama kutulardan da bir drop alabilseydik, güzel bir drop çok daha güzel olabilirdi. Adet fazlaydı ama yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor. Olunca da bol keseden oyun veriyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyelim dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.